1857 Cepelli'de doğdum. 1877 Moskov gavuru Cepelli'ye saldırdığında terk ettim doğduğum toprakları. Bir daha hiç dönmedim. Erzurum'a giderken top sesleri ardımızı bırakmıyordu. Moskov gavuruyla kol kola veren Ermeni çeteleri vatanıma göz dikiyor, canımıza kastediyor. Kızım Türkan, kızım Türkan eteklerimden tutuyor, ağlıyor. 3 aylık oğlum Nazım'ım kucağımda hiçbir şeyden habersiz ağlıyor. Günlerden 8 Kasım yaşıyorduk. Ölmemiş inatla yaşamaya devam ediyorduk. 9 Kasım sabahı minareden gelen o acı feryatla uyandık. Ey ümmeti Muhammed! Ey Erzurumlar! Moskov gavuru tabyaları sardı. Allah'ını seven Erzurumların yardımına koşsun. Bu Erzurum için son çağrıydı. Vakit gelmişti. İbrahim'im, İbrahim'im, evimin direği, erim, erim, omuz.